Evet arkadaşlar, Fortnite yeni e, videomuzda herkese merhaba. Gördüğünüz üzere Fortnite oynuyoruz bugün. Evet, ve ya amacımız destansı silahlarla win alma challenge. yirmi iki killim var, sonradan açtım. Ve şimdi bu sezonda en fazla aldım. Kilo! Woo! Shanksy de öldü. Hadi kill rekorumu geliyor. Bu sezonun kill rekorumu geliyor. Fate öldü. yirmi beş, hadi yirmi beş, yirmi beş, yirmi beşiz. dokuz kişi kaldı. Hepsini ben indirdim. Almamız lazım. Oha, iki araba var. Rick, Rick öldü. Rick, Rick, bye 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 bye. Burada patlatamazdım. Birinci olacağız. İnşallah Sislav'e denk gelir lütfen. Hadi. Sen de bittin şu an. Hmm. Hadi. Alırız. Aa, sisli. Vallahi sisli. Benim bu. Maç benim. Deme demeyin. Bam. Vurdum. Aha, korneş zaten. Hanginize sıkayım? Sen öldün. Aha geldi. Geldi ve işi bitti. Hadi alırım lütfen, öldür. <gasps> Oh, Tem Crit öldün. Sen de öldün. Neredesin ya? Oy arkadan. Ya bu biraz önce niye kaldırdınız ki bu arada? Destansı yaptığımız için alamam. Onu daha çok seviyorum ama almayacağım. Ha, yapabiliyorum ama yapmayayım. Boş ver. Oo, Korneş geliyor. Ve biberli bir yerde Korneş. Evet, Korneş. İki kişi. Bir kişi de saklanıyor.
Fortnite ve Popeye çekişim var, çekişim var. Videonun sonunda hmm, dinleyin. Videoyu hemen kapatmayın. on yedi binlik bir çekilişimiz var. Fazworld tarafından verilecek. Uf, vuramadım. Son iki kişi. Son iki kişi hadi. Hop. Kafana. Hadi. Hadi. Yes. O bir kişi nerede? otuz kill. O bir kişi nerede? Anam pompalı gitmiş. O bir kişi nerede? Gördüm. Yok etsem mi? Bu ses ne ya? O zaman hayalet. Aha. Allah! Çıktı, gerçekten buradan çıktı. Evet. Yes! Arkadaşlar V P çekilişim var. on yedi bin V P çekilişimiz var. Fazworld tarafından yapılacak bu çekiliş. Hepinizi bekliyorum. Ee, yapılması, yapmanız gerekenler e, benim beş yüz abone olmam lazım değil. Tamam, lazım değil. E, dört yüz elli abone de verilecek. E, dört yüz elli abone olamasam da artı e, bu video on like gelsin. on like üstünde ve e, on like atanları, like atanları görme sistemi var. E, Play Store üzerinden yükledim. Oradan sizi tespit edip ilk on like atanın ilk beşine bakacağım. İlk beşine vereceğim. Siz de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.